Epey zamandır ilginç bir zaman sürecine girdik ve haliyle de çok ilginç haller yaşamaya başladık. Zaman mesela hiçbirimize yetmez oldu. Bir bakıyoruz hafta başı, bir bakıyoruz hafta sonuna gelmişiz bile. Ve her birimiz artık zamanın bize yetmediğinden şikayetçiyiz, öyle değil mi? Zihnimizde bir şey var, onu düşünmeye çalışıyoruz ama biz ona konsantre olamadan zihnimiz bize onca düşünceyi sıralıyor ve biz esas düşünmek istediğimiz mevzuya gelemiyoruz bile. Yapmayı planladığımız onca olay var, onca durum var. Bir tanesine start verip başlamamız gerekiyor ama biz bir türlü başlayamıyoruz. Ortalık darmadağınık. Hiç farkında olmadan yiyoruz, içiyoruz. Karnımızı tıka basa da bir güzelce doyuruyoruz. Sonra bir bakıyoruz ki obeziteye ve ciddi sağlık sorunlarına doğru yönlendirilmişiz. Ama ne yediğimizin, içtiğimizin hiç farkında değiliz. Bir mevzuyu halletmemiz, konuşmamız gerekiyor. Oturuyoruz o mevzuyu konuşmak üzere ama onun dışında her şeyi konuşuyoruz. Esas konuşup neticeye vardırmamız gereken mevzu asılı kalıyor. Peki bize neler oluyor? Biz bunları neden yaşıyoruz? Aynül Hayat, yuvaya öze yolculuk, farkındalık çalışmalarımıza davetlisiniz. Görüşmek üzere.